Bu sefer Yusuf abi seni yanıma verdi değil mi?
He.
<laughs>
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Aleykümselam.
Oo, bu sefer iki kişisiz.
Oo, sen de Osmanlı şerbeti içiyorsun.
Lan ne Osmanlı şerbeti? Sizin sattığı çilek suyudur bu.
Allah Allah, biz satıymışık.
He ya.
He ya, biz satıyık abi.
İnşallah fiyatını bilirsen.
Sekiz, sekiz,
Sekiz, sekiz, on yedi.
on yedi.
Sen on yedi ver abi.
on yedi, ben size elli iki veririm. Maksat sen bir düz para veresin. Abi elli iki milyon.
<laughs> Elaya bak, tam bize salak yerine koymuş ha. Bak, elli iki milyon verdi. Abiyle ha, yüz üç milyon veriyor.
Sedat abi bu adamı kandırmaktan bak bir vazgeç. Bir dakika. Abini da verdiğime habire tamamdır.
Ya vallahi tebrik ederim. <laughs> Sen olmasa yine kandıracaktım beni.
He vallahi ya.
La bir bize sarılıyorsunuz, bir bize öpüyorsunuz. Vallahi Allah hiçbirinizin eksini vermesin ya. Allah bizden razı olsun. Hadi eyvallah.
Ucu görürsen ne mi? Her geldiğinde ya iki suyu bırak ya bir tane bırakıyor.
Abi bir dakika sakin ol ya, ikisini alsa ne yapardık? Yine bir tane bırakmış.
La Kur'an'da ki vallahi helal olsun. Allah ta Yusuf abi sen yanıma bırakmış, adamı kandırdı. <laughs>
Selamünaleyküm. Oo, yeni eleman da tutmuşsan.
E tabi yeni eleman tutacak Yusuf abi. İş yoğun, işin altında ben çıkamıyorum.
Abi hayırlı olsun. Abi elli, bir dakika. Siz istemeden ben vereyim. Gene isteyeceksiniz. Al abi elli bir lira.
Mehmet, ben her geldiğinde ben tam bir salak yerine koymuş. elli bir milyon vermedi mi?
Verdi.
Bak parayı işte böyle yapayım, böyle yapayım. Abi yüz yirmi milyon, abi yüz yirmi iki milyon. Var mı hata?
Sen niye adamı kandırıyorsun?
Ne oldu lan?
Bunu ver.
Ha?
Sonra bunu ver.
Abi tane bir değil, oğlum gelmiyor, gelmiyor. Al tamam. Abi mala parayı.
Tamamdır.
<laughs> Lan porçoz ne alaka? Neyse evde lazım etti. Bak hele. Bu Yusuf abiyi çok merak ettim. O paraları alın. O gerçekten Allah eksiğini vermesin. Allah bizden razı olsun. Teşekkür ederim.
Görürsen değil mi? Adam ne kadar gülerek gitti ama bir hatası var. Bir suları dolaba koysa hiçbir şey kalmıyor. Yusuf abi bir işe çok sevinecek Memo.
Biz Yusuf abi seviyoruz ya.
Allah var kendisinde yani. Ama her akşam bize kızıyor. Hesap eksik çıkıyor ama kendisine hata var, bu bilmiyor.
Bilmiyor, kendisi bilmiyor.
Dolaba koy gel.
Selamünaleyküm. Sakin ol. Bende kal. İki su aldım bak. İki su. Abi de elli milyon veriyor.
Abi hayran sen de tam beni bir salak etti ya. Bir milyon daha varsa vereyim sana abi.
Ya sabır ya Allah. Tamam la. Bir milyon, bir dakika. Bir milyon da vereyim al. Abi bir milyonu bakın ne yapıyorsun hadi.
Sen şimdi izle abi. Bak bir milyon. Bir de elli bir milyon verdi değil mi?
Alasya altmış beş milyon abi.
Çok merak ettiğim bir şey var. Haftalık ne kadar alıyorsun?
Haftalık almıyorum ki ben.
Niye? Beleş mi çalışsın?
Ne belaşı abi, bu devirde kim belaş çalışır? Her akşam kasada eksik çıkıyor, ben üstünü tamamlıyorum.
La vallahi helal olsun. Bu sefer parayı da alıyorum. Her zaman suları bırakayım da bak suları da alıyorum. Hadi eyvallah.
Ustam görse nasıl sevinecek bu sefer. Suları da sattım, adam parayın üstünü de aldı. Bak adam ne verdi? elli bir milyon, ben gelse altmış beş milyon verdim. Allah istemez. Hoş geldin abim benim. Tek kelime. Ha, yerli. Tamam, su. elli vereceksen iki tane su alırsan. Tamam. Ben de.
Gene bir lira. La oğlum sabahtan beri sessiz silabadan anlattım. Gene bir lira isten. Gene mi anlamadın? Hızlı şarj makinesi gibi sen ya. Bir lira olmadan çalışmıyorsun.
Abi ben senin dilinden konuştum. Sen yine bir, bir lira ver. Diğerine karışma, her şey bende. Bilirsin.
Tamam la. Al Asya bir lira.
Abim benim. Bir işin sırrı bir liradır. Bak. Böyle şimdi bunu yapsam. Böyle yapsam. Ha bak şimdi bozuğum yok. Nasıl yapayım? Tek bir kelimeyle ala. Sır budur abi ya.
Bu işin sırrı bir milyonsa bu gidişle ben zengin oldum. Ama bir suyu aldım. Ama da benim paramın üstü baba. Allah eksikliği vermesin. Çok teşekkür ederim.
La müşterilerin burada böyle mutlu ayrılması ne kadar hoşuma gidiyor. Ama yaptığı bir hata var. O tek bir suyu da dolaba koysaydı daha çok mutlu olacaktı. Böyle giderse de zengin olur. Fakire bak hele. Enayi.
Selamünaleyküm. Oo, bu sefer arkadaşı da var. Tamam, bu sefer hesaplar doğru. O hesaplasın.
Abi ayıp ediyorsun. Ben sana ne zaman yani yanlış para verdim?
Canı sıkma Sedo abi, ben yayındayım. Yanlış olursa ben bakarım.
Daha da ver. Bir lira ver.
Yine bir lira. Tamam la, bu sefer sadece bir lira vereyim. Arkadaşı da yanında. Bakım ne yapıyorsan al bir lira. Oğlum sabahtan beri niye hesap ediyor? Hesap makinesi bütün paraları saydı. Sadece bir lira verdim, iki su alacağım. Arkadaşa güvendim, onda da sıkıntı var.
Abi sen niye karışsan? Görmüyorsun burada adam akıllı hesap yapıyor. Bir karışma.
Tamam, hesabıza karışmıyorum. Ha buradayım.
Buyurun abi.
Sedo abi ne yapsın?
Ne oldu?
Adama eksik para verirsen. Ya o kadar hesaplayam hesaplayam hiç kafayı çalışmıyor Sedo abi.
Eksik verdim.
Sonra günah olacak. Al abi buyur.
Abi kusura bakma sen. Arkadaşım hesap makinesiyle hesapladı. Bak işte sen doğru.
Ya vallahi ikizden de Allah razı olsun ya. Bu sefer arkadaşı var diye üzülmüştüm. Suları da almıyorum.
İyi ki varsınız, Allah razı olsun.
Görürsen değil mi? Suları dolapta çıkartı gelip bir indirip parayı bırakıp parasını alıp gidiyor. Abiyle hep zarar.
E bırak Sedat abi, adamda akıl olsaydı suyu bırakmazdı. Bu da bizim karımız oldu.
Allah ha ulan bunu hiç düşünememiştim ha.
Ben götüreyim.
Götürsen ben de götür. Yusuf abi bir işe çok sevinecek. Tez ol.
Selamünaleyküm. İki tane su şu on liradan al.
Aleykümselam abi. İki su dört lira. Sen bana bir lira ver, ben sana beş lira veririm abi.
Ne bir lirası kardeşim? Sen bir altı lira veriyorsun. Beş lira ne alaka?
Abi hayran. Sen bana bir lira ver, ben sana beş lira veririm.
Kardeşim şimdi bu iki su dört lira değil mi? Ben size on lira verdim. Sen bir üst altı lira veriyorsun. Ben size bir lira daha versem sen bir yedi lira vermiş oluyorsun. bir lira ne alaka? beş lira ne alaka?
Abim kızma ha. Sakin ol bir. Geçen ustam da birine aynı böyle yaptı. beş lira verdi. Ben de aynısını yapmaya çalıştım ama olmadı. Aynısı dur. Ben böyle bir şey yaptım. Birbirimizi kandırmış olmayak abi. Ha, abiyle birbirimize ödeşek. Ha, bir abiyle tamamdır. Bir milyon da tamam. Ustama şimdi yaralı.
Baba suları da almayayım. Ha parayı alayım gideyim. Nereden bulaşacağım size her seferinde ya?
Baba bari suları dolaba koyup gideydi. Parayı alıp gidiysen.
Abi selamünaleyküm. Bir su aldım. Şuradan keser misin?
Buyurun abi.
Bu nedir abi?
Paranın üstü abi.
Ben yirmi lira verdim.
Abi ya bir yüz milyonu kim verdi?
Ne bileyim kardeşim kim verdi? Hele ver paramın üstüne. yirmi vermişim, yüz milyon üstü. Hadi eyvallah.
E bilmirsen kim verdiğini kızıysan kızıysan. Niye bağırıyorsan böyle? Nasıl müşteriler var ya?